Sevgili takipçilerimiz, on bir Temmuz Srebrenitsa soykırımı yıl dönümünde Türkiye'nin farklı noktalarında farklı dernekler ve belediyeler tarafından organizasyonlar yapılıyor. Ben şimdi birazını derledim sizler için, en azından bulunduğunuz bölgelerde, bulunduğunuz şehirlerdeki programlara, anma programlarına katılabilmeniz açısından bilgi akışı sağlamak istiyorum. İzmir Bosna Sancak Derneği ve Türkiye Bosna Hersek Kültür Federasyonu tarafından dokuz Temmuz Çarşamba saat on dokuzda bir e, resim sergisi ve anma programı olacak. Tam e, Çamdibi e, Atatürk Parkı'nda olacak bu. Biga Bosna Hersek Kültür ve Dayanışma Derneği tarafından on bir Temmuz'da Şehit Teğmen Korhan Kuruçay Parkı'nda saat on birde bir anma töreni e, yapılacak. Buca Belediyesi tarafından on bir Temmuz'da Srebrenitsa Anıtı'nda saat on yedide bir program var. Konak Belediyesi'nde bir basın açıklaması olacak on Temmuz'da saat on sekiz otuzda. Yine Gömeç Bosna Sancak Derneği tarafından on sekiz Temmuz'da bir program düzenleniliyor. Bununla beraber yine Türkiye'deki birçok Boşnak Derneği'nden e, üyeler, yöneticiler e, tabii ki Srebrenitsa'ya gidecek, cenaze törenine, anma törenlerine katılacaklar. İşte onlardan e, birkaçını da paylaşayım. Ben de içlerinde dahilim. Sefaköy Boşnakları yine orada olacak. E, Karamürsel Boşnakları orada olacak. Karamürsel Boşnak Derneği, Sefaköy Boşnak Derneği, e, Aydın Boşnak Derneği yine Srebrenitsa'da anma törenlerinde olacaklar. Bunun yanı sıra e, İstanbul'da da var etkinlikler. Türkiye Bosna Sancak Derneği altı Temmuz'da beşinci Uluslararası Anma Koşusu düzenliyor. E, bunu da söylemiş olalım, sayfalarından takip edebilirsiniz. Ve yine e, İstanbul'da yine büyük derneklerden bir tanesi daha e, Anadolu yakasında Pendik Boşnakları bir etkinlik düzenliyor. Pendik Derneği düzenliyor. E, on bir Temmuz'da saat on dokuzda Kartal Meydanı'nda da yine Pendik Boşnakları bir etkinlik düzenleyecek. Srebrenitsa soykırımını unutturmamak amacıyla onlar da etkinlikler yapıyorlar her yıl ve yine benim unuttuğum, e, fark etmediğim varsa da lütfen yorumlara ekleyin. En azından biz ulaştırmış olalım. Herkes bulunduğu şehirdeki etkinliklere mutlaka katılsın. E, bu konuda duyarlılık bekliyoruz tüm takipçilerimizden. Herkese selamlar.